Ekranlarda fırtınalar estiren A T V'nin sürükleyici macerası Bir Zamanlar Çukurova bu hafta yüzüncü bölümüyle ekranda olacak. Yapım üç sezondur Perşembe gecelerinin en çok izlenilen dizisi olma başarısını da elinde tutuyor. Yoğun set temposu nedeniyle tamamı bir araya gelemeyen Bir Zamanlar Çukurova ekibi yüzüncü bölümün mutluluğunu iki ayrı sette iki pasta keserek kutladı.
Bir Zamanlar Çukurova dizimizin birinci dalyasını bitirdik. Değil mi Demir Bey? Sizin konağınızda nice yüzlere diyoruz.
Dilaver Bey, e, hayırlısı olsun diyelim.
İnşallah, İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Değil mi yönetmenimiz?
Tabii tabii.
Siz ne diyorsunuz?
yüz, iki yüz, üç yüz biz gitti yere.
<laughs> yüz, iki yüz. Evet. Bu Adana'nın güzel sıcağında aynı heyecanla devam ediyoruz.
Valla çok mutluyum. Ee, yani çok da gururluyum. Güzel bir duygu.
Vallahi yüzüncü bölüm kutlaması yapıyoruz. Ee, hayatta e, çok nasip olmayacak bir durum içindeyiz ve e, mutlu ve gururluyuz. Tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte birinci bölümden itibaren bu e, diziye emek veren arkadaşlarımızın böyle yüzünde gülücükler görünce e, insan mutlu oluyor. E, sevilen bir dizi oldu Bir Zamanlar Çukurova. E, aşağı yukarı e, burada üç buçuk yılım geçti. E, bir süre daha burada kalacağız gibi duruyor. E, güzel bir başarıya imza attığımızı düşünüyoruz. Emeği geçen herkese, tüm A T V ekibine, Team Sen B ekibine, tüm ekip arkadaşlarımıza, şu anda aramızda olmayanlara, herkese ben şükranlarımı sunuyorum kendi şahsım adına.
Sana defalarca dedim. Ama beni dinlemedin Ümit.
Bana söyleyecekti, bana. Bana söyleyecektin. Bana anlatacaktın.
Sana ihtiyaçları var bu çocukların. Sen onları bırakıp gidersen ne yapar onlar annesiz?
Lütfen Demir, indirir misin silahı? İndirir misin?
üç sezondur Bir Zamanlar Çukurova ekibiyle beraber bu başarının heyecanını yaşıyoruz. Onlarca dizinin ekranda izleyiciyle buluştuğu şu dönemde bir yapımın yüzüncü bölüme ulaşması oldukça önemli bir başarı.
Çok emeği olan insanlar var bu diziyi bir zamanlar Çukurova yapan çok e, iyi oyuncular var. Yani gidenler, e, onları da anmak lazım. Yani topyekün bir emek bu. E, başta Vahide Perçin olmak üzere. E, çok çok güzel bir iş. Yani ben de buna tanıklık etmiş olmaktan dolayı çok mutluyum.
yüz bölüm dizi çekmek Böyle söylendiği zaman çok anlaşılan bir şey değil ama bizim için üç yıl. Bir süre sonra yani on bölüm, yirmi bölüm, otuz bölüm, hadi kırk bölüm falan güzel ve uzun bir iş yaptık diye gururlanabilirsiniz. yüz bölüm artık bir yaşam biçimi oluyor. Yani ben Bir Zamanlar Çukurova dizisinde yaşıyorum.
Bana evleneceğiz dedin. Mutlu olacağız dedin. Seninle mesut olacağım.
Kes sesini!
Züleyha nereye gidiyorsun?
Terk ediyorum Demir'i.
Neden? Nereye gidiyorsun?
Gördüm ben sizi beyim. Ben bir şeyler gördüm.
Saçmalama. Züleyha nerede söyle?
Affettiğinsin kızım. Gel buraya.
Biz birlikte olalım da nerede olursak olalım.
Gözünden akan bir damla yaş için canımı veririm.
yüz bölüm boyunca Bir Zamanlar Çukurova kadar izlenen bir yapımın içinde olmak çok özel olmalı.
Burada e, ailelerimizden uzakta, sevdiklerimizden uzakta, yeni ailemizle üç buçuk yıl artık dördüncü yıla gidiyoruz. Yepyeni bir dünyamız var. O dünyanın içinde tek hedef bütün ekip olarak e, işe hizmet etmek oldu. E, o yüzden de yüz bölümdür karşılığında aldığımızı düşünüyorum.
yüz bölüm, yüz hafta, iki bin on sekizden beri buradayız. Aynı heyecanla bir hikaye anlatıyoruz ve seyircimiz bu hikayeyi sevdi. Ee, benim için çok daha özel bir durum. Çünkü televizyonda yüz bölümleri tamamlamak çok kıymetli. Ve yani iki bin on sekizdeydik. Doğa o zaman on sekiz aylıktı. Dizinin ilk bölümünü çekmişti. Şimdi yüzüncü bölümü ve dört yaşında.
Verilen emek yapımın kalbimizdeki yerini daha da büyük kılıyor.
Çok kıymetli tabii. Tabii yani hani iyi ki gelmişim, iyi ki bu projenin bir parçası olmuşum.
Bu benim hayatımda hiç unutmayacağım. Ee, çok güzel, hem karakter olarak hem dizi olarak çok sevdiğim bir anı olarak kalacak.
Bir Zamanlar Çukurova ilk kez bu projeyle izleyici karşısına çıkan genç oyuncular için çok daha fazla şey ifade ediyor.
Bir Zamanlar Çukurova hayatımın en büyük tecrübesi. Çünkü o kadar e, ilk zafer gibi ki hayatımda. Hayatımın ilk, iş hayatımın ilk projesi ve bu kadar sevildi, başarılı oldu. Milli Piyango bileti gibi yani bu işe giriş biletim.
İnan e, gurur verici bir durum. Yani çok mutlu, e, çok mutluluk duyuyorum bu ortamda olmaktan ve yüzüncü bölümü görmek çok sevinç verici bir konu benim için. Bu pastayı e, görmek bana dünyanın en büyük mutluluğunu verdi diyebilirim yani.
Bir Zamanlar Çukurova benim için E, milat. İlk işim, yani ilk dizim benim için çok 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 değerli. Hep değerli olacak. Hep e, bir zamanlar Çukurova hep dilimde olacak zaten. Hiç dilimden düşmeyecek.
Ya bir de gelip bize suç atıyor abla. Yok telefonun kablolarını biz mi kesmişiz?
Abi yeni kalktın sofradan ya. Aha siz şahitsiniz.
He ya vallahi var ya camış gibi yedin ha. Al kolumu da ye vallahi ya. Ya tutmasına tutarım da ya böyle hani çarşıda neyin biri görürse ya ayıp olur diye ben şey ettim ha.
Ne ayıbı ya, biz karı kocayız artık.
Bir Zamanlar Çukurova'nın başarısında ekibin olduğu kadar izleyicinin de payı büyük. yüz bölüm boyunca hikayeye ve karakterlere sahip çıkan izleyiciye söylenecek çok şey var.
Sağ olsunlar, evet, izleyicilerimiz de hiç bizi yalnız bırakmadılar. Her şeyin en güzel şekilde buluştuğunu düşünüyorum bu dizide. Senaryo ekibimizin, oyuncularımızın, ekibi, yani yönetmenimizin, her şeyin çok güzel bir şekilde e, güzel bir grup çalışması olduğunu düşünüyorum ben.
Yani izleyici canımızın içi zaten, izleyicisiz olmaz bu iş. Yani hepimizin mesleği izleyici olmadan boşa e, düşüyor.
Ben teşekkür ediyorum seyircilerimize. yüz bölüm hikayemizi sevip takip ettiler. Hep yanımızda bulundular. Ben özellikle etkileşim halindeyim seyircimizle. Kendi Instagram hesabımdan. Yorum ve eleştirilerinin birço- hemen hemen tamamını okuyorum. Dolayısıyla bu beraber yürüdüğümüz, seyirciyle beraber yürüdüğümüz bir yol oldu. Bir maraton koşusu oldu. Umarım bir yüz bölüm daha çekeriz.
Burası Yamanlar Konağı. Burada çalışkan olacaksınız. Arı gibi, karınca gibi çalışkan olacaksınız. Anlaşıldı mı? Cırcır böceği gibi vırvırlanmayacaksınız. Sera sulama senin mi? Çalışmayan adamı alırım ensesinden. Kapı orada. Koyarım kapının önüne. Koyarım Abuzer.
Ho! Hayırdır ya Gafur? Hangi sıfatla çalışan adam istiyorsun bir de hele?
Bu perşembe akşamı izleyeceğiniz yüzüncü bölümden önce bir zamanlar Çukurova hayranlarına güzel bir haberimiz var. Dilerseniz bu müjdeyi yapımın yönetmeni Murat Saraçoğlu'ndan dinleyelim.
Ben Bir Zamanlar Çukurova ve A T V seyircilerine e, bu yüz bölüm için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir sezon daha zaten devam edeceğiz. Ee, İnşallah bu hikayenin tazeliğiyle, yeni heyecanlarla karşılarında olmaya devam ederiz.